Selamlar herkese. Bir paket açılışı videosunda daha beraberiz. Bu siparişimizde kaset ya da CD değil, Hot Wheels açılışı yapacağız. İsterseniz kutumuzu hemen açmaya başlayalım ve incelemesini yapalım. Ve Hot Wheels Transformers Optimus Prime şu şekilde şöyle arka kısmına hafiften bir göz atacak olursak bu şekilde. Hemen şu kenardan bir açılışını yapalım. Şöyle. Ay, çok güzel bir görüntüsü var. Gerçekten o çizgi filmindeki gibi birebir aynı şekilde. Şöyle şu arka kısmı plastik. Buralar demir olarak yapılmış ve altı da metal olarak yapılmış, demir olarak. Bayağı da güzel. Bunun üzerine değişik figürlerimizden koyup sergileyebileceğiz. Güzel olacak. Çok da güzel bir figür sergileme aracı da oldu bu aynı zamanda. Şu şekilde. Alt detayları çok fazla yok. Ama gerçekten demir olması güzel. Şurada bir bölümü sadece detay olarak verilmiş. Şurada yine Transformers logosu mevcut.
Böyle çok tatlı bir görüntüsü var. Şöyle tırın bacalarını da eklemişler. Bayağı güzel. Evet, şöyle içine yerleştirip o şekilde kapanışımızı yapalım. Bu videomuzda bir Hot Wheels ürünü Transformers Optimus Prime arabasının kutu açılımını yaptık ve incelemesini gerçekleştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.